Merhaba amigurumi sevdalıları. Bu videomuzda köpek çıngırağımızın parçalarını, yani kulaklarını ve papyonunu birleştireceğiz. Kulaklardan başlayalım. Öncelikle kulaklarımızın yerini belli etmemiz lazım. Yani toplu iğneyle işaretlememiz lazım. Şöyle göz kararı. Şöyle bitirdiğim yerden 1, 2, 3, 4. aralığa bittiğim yerden itibaren 4. aralığa işaretliyorum. Taktım kendime göre. Siz biraz daha yukarı, biraz daha aşağı, biraz daha arkaya da biraz daha öne tercih edebilirsiniz. Tamamıyla sizin tercihiniz. Mühim olan burada simetrik olması, yani aynı hizada olmaları önemli. Yine buradan da bitirdiğim yerden itibaren 1, 2, 3, 4. aralığa takacağım. Bu şekilde ayarladım. Eğer düzgün değilse düzelteceğim. Şöyle bakıyorum. Bunun biraz daha aşağıda olması gerekiyor. Evet, şimdi oldu. Ve şimdi mavi kulaktan dikmeye başlıyorum. Her zaman olduğu gibi bir kulaktan bir vücuttan alacağım. Evet. Bitmek üzere. Evet. Birinci kulağım bitti. Şimdi herhangi bir yerden çıkacağım. Evet. Şimdi diğer kulaktayım. Yerini belirlemiştik. Toplu iğneyle tutturmuştuk. Buradan başlayayım. Evet. Bir kafadan bir kulaktan alıyorum. Aynı hizadan devam ederek.
Evet, bu kulağımız da bitmek üzere. Son sık iğneyi dikiyorum. Evet. Şöyle bakıyorum. Evet, gayet güzel ve herhangi bir yerden çıkacağım. Kontrol edip düğümleyeceğim. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi düğümlüyorum. Artık bitti çünkü. Evet, kulaklarımız takıldı. Şimdi sırada papyonumuz var. Papyonumuz küçük. Hemen ipimizi hazırlayalım. Papyonumuzu yerleştiriyoruz. Ve herhangi bir yerden girerek dikmeye başlıyorum. Sürekli arkadan çıkıyorum ve aynı noktadan giriyorum. Ve tamam. Artık düğümümü atabilirim. Yeterince sağlamlaştı. Evet. Papyon kısmımız da bitti. Gördüğünüz gibi sadece burun kısmımız kaldı ve rengarenk bir çıngırak oldu.